Çok para ile aldığın her şey değerli sanma. Pahalı başka, kıymetli başka. Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir şeye kızdığın vakit sus. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz dostlar. Tam kimsem yokken ezan okundu. Utandım. Allah bize ezanla var olduğunu hatırlatır sevgili dostlar. Kin gütme, Allah'a havale et. Çünkü intikam alanların en hayırlısı Allah'tır. Sevgiler, saygılar aziz dostlar. Kimseyi mumla aramayın. Görülmesi gereken ışığıyla parlar sevgili dostlar.